Evet, Denizli Mermer Fuarı'nda Denizli bir firma olan Doğrar Kepçe belki de dünyada ilk kez bir makine üretti. Made in Türkiye damgalı makine ne amaçla üretildi ve ne işe yarıyor? Bir soralım bakalım. Ee, mucidine, yapımcısına Yusuf Dinçer'e.
Hoş geldiniz. Bizleri burada yalnız bırakmadınız. Makinamız yeraltı maden ve e, tünel açımında kullanılan insansız çalışabilen, uzaktan kumandalı her türlü koşullarda e, hem sondaj yapabiliyor. Sondajda gazdır, sudur, ocaklarda bunları e, görüyor vatandaş. Ondan sonra zaten kazıma devam edebiliyor. Yani grizu patlamasını onunla buna engel olabilmek için 100 metreye kadar sondaj atabiliyor makinamız.
Yani kazaların önüne...
Tabii kazaların önüne geçmek için ve zaten üzerinde operatör yok ki e, operatör ve insan ölümleri ve insan kazaları diye bir şey kalmıyor.
Hı hı, hı. Peki nasıl talep?
Talep soran çok ama alan yok.
Alan yok diyorsun.
Neden alan yok? Destek yok çünkü insanlara.
Nasıl bir destek istiyorsunuz?
Destek e, madenciler için bir destek lazım ki insanlar bu makinelere birden dönebilsin. Yani bir işçiyi çalıştırırsın bir buçuk liraya ama bu makinelerin değerleri iki trilyon. Hangisini alırsın? Ama öldüğü zaman daha büyük zararlar veriyor. Yani Allah kimsenin başına da vermesin ama sonu da acı oluyor. Bu makinamız 150 tane kömür işçisinin yaptığı işi yapıyor.
150 işçinin yaptığı işi yapıyor.
Evet. Ya, yani 150 tane e, çalışan işçinin yaptığı işi yapabiliyor. Yani bir, bir makine demek 150 tane işçi demek. İki tane zaten makineyi sürdüğün zaman şeye madene dakikada e, saatte 25 tonla 65 ton arası maden çıkarabiliyor.
Hı hı.
E, Bunun yanında da e, maliyetler düşüyor. Ama e, ilk e, kurulum maliyeti pahalı.
Tamam. Peki biraz makineyi anlatabilir misiniz? Nasıl çalışıyor?
Makinamız uzaktan kumandalı 30 tonluktur. 5'e 5 tünel açma kapasitesine sahip. Her türlü koşulda kullanabilirsiniz. İster dediğimiz gibi kömür, krom, bunun gibi yeraltı madenlerini çıkarmakta, isterseniz tünel açmakta.
Mermer fuarındayız. Bu mermer fuarı ile ilgili herhangi bir makineniz var mı?
Mermer fuarına ilgili mermer blokları ayırıcılarımız var, liperlerimiz var, kovalarımız var. Ama bu bütün madencilere e, hükmettiği için bu makineyi de getirdik ki e, insanlar öğrensin diye.
Dünyada ilk değil mi?
Dünyada bu tarz e, uzaktan kumandalı ilk. Kumandasız var makineler ama bu makine o kadar bir titreşimle çalışıyor ki bir saat sonra operatör indikten sonra üstünde adını sorsan adam adını söyleyemez. O titreşimle o şeyle e, ama bunda her koşulda her yerde madende olabilecek bir şeyleri görme şansı var. Çünkü üzerine değil operatör. Uzaktan kumanda yaptığı için her türlü her yerinden dolaşıp yani madende göçük olacakmış o çatırtılar o sesleri duyduğu zaman zaten makine otomatik e, stoplayıp e, kaçabilecek veya makineyi bırakıp gidebiliyor.
Peki yurt dışından talep var mı?
Yurt dışından talebimiz var. Talebimiz var.
Ama önce yerli diyorsunuz.
Tabii. Yani Türkiye'de kaç adet sattınız diye bunu soruluyor. Başka bir şey sordukları yok.
Teşekkür ederim efendim.
Oldu. Ben teşekkür ederim.
Sayın Valim, Kerim Hanım Ticaret Odası Meclis Üyesi aynı zamanda.
Şöyle yan tarafta hep beraber resim çekelim mi öbür tarafta?
Bayanlar da medar iftarımız.
Şimdi efendim bunlar Yüz yerli ve denizli malı. Ama sahipsiz. Peki. Üzerinde operatör yok. Yani gürültü patlamasında göçüklerde e, ezilip kalmıyor. Kimse ölmüyor. Makine kalsın makine ben çıkarıveririm. Makine çok olsa kaportalar ezilecek. Ondan sonra normale döner. Kazılan patladım zaten herkesi götürüyor. Ama bunlar...
Sivri de ha.
Şimdi kar bıçakları yapıyoruz biz. Asfaltlar mahvoldu. Onlarla ilgili.